Şimdi arkadaşlar günaydın, iyi akşamlar. Ben okula gidecektim, daha vakitim var. Ben de dedim ki dişlerimizi sıralayalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videonun sonuna kadar izleyin. Paylaşmayı da unutmayın. Bu kaç olsun? Bu 7 olsun. Bu 3 olsun. Bu 6 olsun. Bu 4 olsun. Bu ne lan? 5, 2, 1. Arkadaşlar sıralamam böyle.
Daha güzel olabilirdi.
Anne, güzel oldu mu?
Daha güzel olabilirdi. Söyle. Daha güzel olabilirdi.
Daha güzel olabilirdi.
Ama öyle oldu.
Ama böyle oldu. Çok kötü oldu.
Size kurdelemi de göstereyim.
Size kurdelemi de göstereyim. Bakın. Koyuldu kosaya bakmayın.
Okumayı çözdüm.
Okumayı çözdüm. Birinci sınıfa gidiyorum. Siz kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Bana atın.
Yorumlara yazın.
Yorumları yazın.
Okuyacağım hepsini.
Hepsini okuyacağım.
Hadi güle güle.
Hadi güle güle. İyi akşamlar.